Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Çin'in Guangzhou eyaletindeyim ve sizlerle beraber buradaki teknolojik ürünlerin fiyatlarını hep beraber bakacağız, araştıracağız, inceleyeceğiz. Nasıl olmuş burada pandemiden sonra fiyatlar hep beraber göreceğiz. Şimdi özellikle Apple'a gideceğiz, fiyatlara bakacağız. Çünkü pandemiden önce Apple almak burada çok da mantıklı değildi. Çünkü Türkiye ile çok da fazla bir fark yoktu. Şimdi bakalım ne olmuş, ne bitmiş hep beraber görelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi geldim Tmall dediğim AVM'nin avlusundayım. Burası daha çok böyle lüks tüketimin olduğu, ünlü markaların bulunduğu AVM'nin içi. Daha doğrusu dışı hem de içi. Ya burası çok büyük bir yer. Hem dışarıda büyük mağazalar var hem de içeride daha böyle büyük mağazalar var. Dışarıda Tesla'dan tutun Porsche, Apple Store'dan tutun da bir sürü ünlü giyim mağazalarına kadar burada var. Şimdi buraya gelmemin amacı özellikle teknoloji fiyatlarını burada sizlere göstermek. Burada şimdi Apple Store'a gireceğiz. Burada fiyatlara bakacağız. Pandemi öncesinde neler değişmiş burada onları göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz Çin en son açılan ülkelerden bir tanesi ve 3 senedir neredeyse hiç turist kabul etmiyorlardı. Şimdi girip fiyatlara bakacağız. Daha sonra da AVM'nin iç kısımlarına girip orada sizlere Samsung, Vivo, Xiaomi, bütün böyle bulabildiğim teknolojik mağazalardaki fiyatları sizlere göstermeye burada çalışacağım. Tabi burada şimdi şöyle bir sorun var. Ben burada gezerken güvenlik görevlileri bana dik dik bakıyorlar. İnşallah müdahale etmezler bana elimde kamerayla geziyorum diye. Çünkü ben bu AVM'ye daha önce de geldim. Kimse bana karışmamıştı çekim niye yapıyorsun diye. Şu an herhalde nezaketten çok yaklaşmıyorlar. Çok da dikkat çekmek istemiyorum. İnşallah <laughs> bir şey demezler. Şimdi hemen Apple Store'la fiyat karşılaştırmalarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, korktuğum başıma geldi ve güvenlik görevlileri başıma üşüştü. Dediler ki burada çekim yapmak yasak, lütfen kameranızı kapatın. Ya abi bak anlamıyorum ya, bu adamlar yıllarca dünyayı elinde kamerayla gezdi. Onun bunun fotoğrafını çekti. Geldi burada aynısını yaptı. Dünyaya satıyorlar çakma saat, çakma çanta vesaire vesaire diye. Şimdi biz gelip burada telefonla milletin videosunu çekince yok arkadaş çekemezsin yasak. Anlamıyorum ya. Ama bu beni durdurur mu? <laughs> Tabii ki de durdurmayacak. O yüzden buradan sonraki kısmı telefonla ilerlemek durumundayız. Şimdi Apple Store'a girip size buradaki fiyatları gösterip sonra diğer yerlere geçeceğim.
Evet, şimdi Apple Store'dan çıktık. Abi ucuz. Şöyle, pandemiden önce yaklaşık 4-5 sene önce ben buradaki Apple Store'u ziyaret etmiştim. O zamanlar bizim ülkemize göre iPhone fiyatları neredeyse aynıydı. Bak, Türkiye'den bir farkı yoktu. Araya pandemi girdi. Maalesef bizim iPhone'lara vergiler bindi. Şu anda burada iPhone 14 Pro'lar 21.600 liradan başlayan fiyatlarla 21.600, 21.800. Kura göre değişir. iPhone 14 Pro Max'ler ise 128 GB'ından bahsediyorum. 24.600 liradan başlıyor. Hatta 24.500. Yani neredeyse bak yarı yarıya, gene yarı yarıya. Onun dışında tabii ki de iPad fiyatlarından da biraz bahsedeyim. iPad Pro'lar yeni çıkan 12 inçlik olanları burada 25.000 lira, 26.000 lira civarı. Tabii şu an kurları çok kestiremiyorum. Elimde internet yok. O yüzden aşağı yukarı söyleyebiliyorum. Ben konuşurken ya bu videoyu da izliyorsanız şu anda Yuan, yani Çin parasının değeri 2.7 lira. Yani 1 TL 2.7 yuan. Ona göre hesaplayın. Çünkü kurlar çok çabuk değişiyor. Bize de bir sürü zam biniyor vesaire vesaire. O yüzden hesaplayacaksanız böyle hesaplayın. Şimdi iç kısımlara geçip diğer teknolojik mağazalara bakıp oradaki fiyatlara bakacağız. Şimdi içeriye doğru yola çıkıyorum. Hadi bakalım. Bu arada buraya gelmeyeli bayağı uzun zaman olduğunu söylemiştim. Burada bulunan bütün teknolojik mağazaları, işte telefon mağazaları olsun, bilgisayar mağazaları olsun. Gerçi bilgisayar mağazaları yoktu burada ama bütün telefon mağazaları burada 4. ya da 5. kattaydı. Şu ana kadar gördüğüm üzere değişen bir şey yok. Evet, dediğim gibi zaten hepsi de şu anda 4. katta bulunuyor. Görmüş olduğunuz üzere burada bütün demeyeyim de böyle Çin'de popüler olan bütün mağazalar var. Xiaomi, Huawei, Honor, Vivo, Dell, Microsoft, Oppo hepsi bu katta. Apple da var bu arada ama tabii Apple'a girdiğimiz için şimdi orayı göstermeyeceğim size. Şimdi buradan başlayıp gezelim ama hangisinden başlasam şu an onu kestiremiyorum. Şöyle Xiaomi'den başlayalım.
Abi tabii şimdi burada şöyle bir olay daha var. Ben bunu unutmuştum. Şimdi Xiaomi mağazasında fiyatları sorunca ve almak istediğimde nasıl alabilirim diye sorduğumda öğrendim. Çok saçma. Bak duyunca siz de hak vereceksiniz ama burada Visa kart geçmiyor abi. Yani bak o kadar teknolojik ürün satıyorlar. Bak Xiaomi artık global marka oldu. Dünyanın her yerinde var. Şayet Huawei de öyle. Burada nedense özellikle bu Çin'de abi Visa kart kullanmıyorlar ya. Yok yani yok. Kullanamıyorsun abi. Ya nakit parayla geleceksin ya da bunların kendi Union Pay diye bir sistemleri var. Union Pay kullanan bir kredi kartınız olmak zorunda. Ya da işte buranın WhatsApp'ı gibi düşünün, WeChat'i var. Ya da WeChat üzerinden ödeme yapıp burada ürünleri alabiliyorsunuz. Burada Çin'de gelirseniz eğer aklınızda olsun. Visa'nın geçtiği çok nadir yerler var. Örnek vereyim. Starbucks, McDonald's ve Apple. Bu üç yer benim gördüğüm, şu ana kadar tecrübe ettiğim ve kendi kredi kartımı kullanabildiğim yerler. Onun dışında abi mesela Oppo'ya geldin alamazsın. Xiaomi'ye gittin alamazsın. Aklınızda olsun. Gerçekten çok saçma. Şimdi tabii bütün telefon mağazalarını gezdik neredeyse. Benim de özellikle ilgimi çekenlerin fiyatlarını da sizlere gösterdim. Şimdi burada tabii beni bir de can evimden vuran bir dükkan var. O da <laughs> DJI Store. Burası daha önceden yoktu diye biliyorum ama bir girelim bakalım burada DJI'nin fiyatları nasılmış. Bir de size onları göstereyim bakalım. Abi bak. Lan o kadar kendime para harcamayacağım dedim. Gittim gene DJI'dan gimbal aldım. İyi mi oldu? İyi oldu. Neden derseniz çünkü bu DJI'nin yeni çıkarttığı RS3 Mini gimbal'ını uzun süredir bekliyordum ve şu anda hala bizim ülkemizde satışta değil. Bizim ülkemizde 8500 lira civarında stoklara gireceği söyleniyor. Sitelerde de öyle yazıyor. Ben buradan 5500 liraya aldım. Yani 3000 lira fark var. Ama bak az önceki dediğim olaya geleceğim şimdi. Size drone fiyatlarını gösterirken ben bunu gördüm ve almak istediğimde dedikleri gibi Visa kredi kartı maalesef geçerli değil. O yüzden kamerayı kapattım. İki kat aşağı indim. ATM'den para çektim ve nakit olarak maalesef bunu <laughs> aldım. Şimdi artık size de her yeri gösterdiğime göre ve şu bebeği de aldığıma göre şimdi odaya gidip şunun bir kutu açılışını yapalım. Sonra da videonun kapanışına gelelim. Evet arkadaşlar, geldim artık otel odamdayım. Şimdi Şu bebeği açma zamanı geldi. Hemen şöyle açmadan size kutuyu göstereyim. Şöyle arkası. Bu da ön tarafı. Kutunun içini size <laughs> şöyle devirmeden bakayım gösterebilecek miyim? Abi kutunun içi böyle. Hemen içerisinden çıkanlara bakıyoruz. Bir adet kullanım kılavuzlarının olduğu poşet var. Ve içerisinden de tabii ki de kullanım kılavuzları çıkıyor. İçerisinden gimbal'ın aparatları, kameraya bağlamak için USB kabloları, kameranın tutacağı yani handle'ı ve at. Gimbal'ın kendisi. Uy, çok güzel kokuyor ya. Abi bu yeni ürün ve plastik kokusuna bayılıyorum ya. Şunu da şöyle taktım mı? Tamam. Evet, şimdi bugünü özetleyen artık son kapanışa geçebiliriz. Gimbal'ın bu arada teknik özelliklerini anlatacağım daha detaylı bir video olacak. Şimdi kamera, gimbal vesaire bu işlerle çok fazla ilgilenmeyen arkadaşların kafasını şişirmek istemiyorum. Tamamen şu an konumuza dönüyorum. Çünkü bu gimbal çok spontan oldu. Bunu almayı hiç ama hiç düşünmüyordum. Ama karşıma çıkmışken de aldım. Neyse, gelelim bugüne. Arkadaşlar bugün telefon fiyatlarını sizlerle beraber inceledik, gördük. Arada DJI mağazasına da kaçtık. Oradaki drone ve gimbal fiyatlarını da size gösterdim. Söyleyeceğim iki şey var bu konu hakkında. Bir, iPhone fiyatları videonun başında da söylemiştim. Türkiye'ye nazaran çok ama çok ucuz şu anda. Eskiden olsaydı Türkiye ile kafa kafaya derdim ki zaten eski videolarımı incelerseniz eğer o videolarda da göreceksiniz. Türkiye'den böyle 3000 lira, bilemedin 4000 lira falan hani daha ucuz oluyordu ve almak için çok da fazla hani değmiyordu buralara gelip almaya. Şimdi ise olay öyle değil. Bizdeki maalesef gelen vergilerle beraber burada da yarı fiyatına iPhone 14 alabiliyorsunuz. Diğer ürünlere gelirsek de zaten Samsung, Huawei, Xiaomi onların da fiyatlarını sizlere gösterdim. Onlar konusunda da evet, Türkiye'ye nazaran çok daha ucuzlar. Ama işte bir iPhone kadar maalesef buradaki fiyatlar cezbetmiyor diğer telefonlara baktığımızda. İkinci konu değineceğim özellikle buraya gelecek arkadaşlar için. Lütfen <laughs> iyi dinleyin. Buraya geliyorsanız arkadaşlar lütfen yanınızda nakit olsun ya da dolar olsun ya da işte hangi para birimiyle geleceksiniz, euro, dolar, TL burada çeviremezsiniz. Çünkü dediğim gibi burada çoğu yerde, bak çoğu yerde diyorum, kredi kartı geçmiyor. Ne Visa ne Mastercard. Çok uğraşırsınız, bilginiz olsun. Çok böyle bilindik markalarda maalesef kredi kartı kullanabiliyorsunuz ki bak bu DJI'yi alırken bile Visa benim kredi kartım geçmedi. Gittim nakit çektim, nakit verdim. Kartın geçtiği yerler benim deneyimlediğim şeyleri söyleyeyim size. Apple, McDonald's, Starbucks, Bu üç yerde kredi kartını kullanabiliyorsunuz. Hala anlamış değilim niye Huawei olsun, Xiaomi olsun ve bu tarz DJI olsun markalarda kredi kartı geçmiyor. Yani aklım almıyor ama dediğim gibi yanınızda nakit taşıyın arkadaşlar. Özellikle dolarla gelmenizi buraya tavsiye ederim. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Fiyatları gösterdim. DJI gimbal'ımızı aldık. Gene bir şeyler aldık. Bak ne kadar ironiktir. Şimdi aklıma geldi. O kadar ekipman taşıyorum. Şu görmüş olduğun sırt çantasıyla geziyorum. Mikrofonlar, kameralar, lensler. Şimdi de buna gimbal eklendi. Bunlarla geziyorum ama işin sonu ne oluyor biliyor musun? İşin sonu bu yaka mikrofonuna ve bu telefona kalıyor. Bu kadar çantayı da boşuna getirmiş oluyorsunuz. Çünkü çoğu yerde, özellikle benim gittiğim yerlerde, böyle insan kalabalığının olduğu yerlerde maalesef kamerayla çekim yapmama izin vermediler. Ama ben ne yaptım? <laughs> Dediğim gibi şu telefonla bütün neredeyse videonun %50'lik kısmını sizlere göstermeye çalıştım. İronik yani, gimbal'ı niye aldım o zaman? Tabii ki de başka işlerim de var. Onlar için aldım. Dediğim gibi detaylı incelemesi gelecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yorumlara da yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Kanala da aynı zamanda abone olursanız da benim için çok makbule geçer. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.